Merhaba arkadaşlar, Python ile veritabanı derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde bir önceki dersimizde eklediğimiz kaydı silmek için uğraşalım arkadaşlar. Şimdi bunu öğrenelim. Şunu kapatıyorum hemen. Burada şöyle bir işlem yapalım. Hemen VT'ye gelelim arkadaşlar. Şöyle diyelim. Yeni bir fonksiyon oluşturuyorum. Def diyorum. Kayıt sil. Kayıt sil diyorum. Self diyorum ve numara diyorum. Şimdi neden numara diyorum arkadaşlar? Benim burada ayırt edici özelliğim sadece numara. Yani ben mezunları sil dersem bütün mezunlar gider. Sınıf dersem arkadaşlar bütün o sınıfa ait öğrenciler gider. Ad soyad dersem aynı isim soy isme ait olan öğrenciler gider. Burada ayırt edici özellik sadece nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi numaradır. Siz isterseniz önceki derslerimde mesela detaylı işlemler yaptım ya, detaylı sorgu. Onun gibi işlemler yapabilirsiniz. Örneğin duruma göre işte aktif olanları sil, işte sınıfa göre 1A olanları sil. Bunları artık siz kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ben ayırt edici özellik olan numaraya göre silme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Şimdi kayıt sil diyorum. Daha sonra ne diyorum arkadaşlar? Bağlantı, hatta hiç uğraşmayalım. Şunları direkt alalım. Şuraya ekleyelim. Bakın arkadaşlar şöyle şunları da şöyle biraz geri çekeyim. Bağlantı aç. Execute diyorum. Yani burada artık yeni bir sorgu oluşturmam lazım. Ne diyorum? Delete diyorum arkadaşlar. Daha sonra from hangi tablodan? Öğrenciler tablosundan değil mi? Where neye göre? Numaraya göre. Eşittir. Buna da soru işareti koyuyorum arkadaşlar. Yani bu artık variable. Yani ne gelirse ona göre. Daha sonra ne gelecek arkadaşlar? Buradan numara gelecek. Hangi numara gelirse onu sil diyorum ve olayı bitiriyorum. Şimdi şöyle yapalım. Bunu numara diyelim. Lütfen silmek istediğiniz öğrencinin numarasını giriniz diyelim. Tamam mı? Ve burada VT kayıt yerine ne yapalım? VT nokta kayıt sil diyelim. Ve burada ne gelecek? Numara gelecek. Numara gelecek. Ve buradan gelen kayıt zaten başarılıysa kayıt silindi diyecek. Yani onu da if'le yapabiliriz ama hadi yapalım bir önceki dersimize nazaran. Kayıt başarıyla silindi. Print diyorum. Kayıt silindi. Bunu da tabi buradan return edeceğiz. Nasıl return edeceğiz? Try exception'la da yapabiliriz. Şöyle try exception koyalım. Yani ben uğraşmamak için yapmak istememiştim ama yapalım. Try Daha sonra arkadaşlar şöyle bir tab ekliyorum. Pardon. Bir tab ekliyorum. Daha sonra return 1 diyorum. Else ise bir problem varsa, pardon, else durumunda değil, except durumunda return 0 diyorum. Problem varsa o zaman else kayıt silinemedi diyecek. Pardon. Şunun aynısı kayıt silinemedi desin. Kayıt hata desin. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi çalıştırıyorum. Silmek istediğiniz numarayı girin diyor. Diyelim combo box'tan ya da bir yerden checkbox'tan bir şekilde seçtim. Ben şimdilik 6 diyeyim buradan. 6 ifadesini giriyorum. Kayıt silindi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın yeniliyorum. Bakın o kayıt gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu dersimizde bu kadar olsun. Öteki dersimizde arkadaşlar güncelleme yani update işini yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.